Future fires light our skies, rulers ruin, burning bright. These walls won't hold back fears of fight, fuel and fire to
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim ama bir farklılık görüyor musunuz? Stun kostümüyle oynuyorum, evet. İlk kez stun kostümüyle video kardeşim. Hadi bakalım. <laughs> Gerçekten bayıldım ya. Çok güzel, çok güzel. Şuna bakar mısın? Dönüşüne bak. Allah'ım Allah'ım. Neyse. Şimdi bu kostüme yargı dağıtmamız gerekiyor. Hazırsanız başlayalım o zaman. Hemen şöyle ittirelim şurayı. Ama sen gitseydin keşke Change. Hmm, pekala. Gitmiyor. O zaman iki level olmalıyız. Şuradan bir şeyler almalıyız. Arkadaşlar sizlerden ricam şu stun kostümüne özel şöyle bir güzelinden bir like atmamız yok mu ya? Bu videocuğa özel. Bence çok güzel olur. Ben de bu kostümle şimdi birazdan kafalarını ısırmaya başlayacağım. Şimdi durun. Şöyle aradan ama dur. Şöyle atıyorum. Hadi be. Ama red bizde. O da güzel. Dur. Ana stun mı atıyor Clint? Ben bırakmadan önce atıyor muydu acaba? Çok iyi, çok iyi. Kes bunu. Dur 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 dur. Geldim. Vur oğlum. İnfaz infaz infaz. Tamam. İlk kan on numara. Gayet iyi. Şimdi. Oo. Dur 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 dur. İşimiz bitmemiş. Bunun pasifini bir al. Tamam. Gelecek misin ama? Oo. Oo. Dur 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 dur. Bence sen kaşındın. Bekle. Şuraya doğru. Kafasına oğlum. Gel buraya. Güzel. Nasıl ama bak bak. Kayışı çok güzel bak. Sesleri çok güzel ya. Çok böyle nasıl anlatayım? <laughs> Mutluluktan anlatamadım şu an ama. Ah be. Ah be. Hani kayışı çok kusursuz. Böyle yağ gibi kayıyor. Kaymayı çok seviyorum biliyorsunuz. <laughs> Siz anladınız kardeşim ya benim anlatmak istediğimi. Gerçekten çok güzel kayıyor. Ve stun'ı yılan gibi gidiyor dediğiniz gibi. Ve rakibin dikkatini çok dağıtır o mantıken. Garip. Şimdi. Alta gidilebilir.
Ama Blue da çıkıyor. Ama alta bir deneyeceğim ya. Şöyle ortalarına doğru. Yok, minyona vuruyor. Aa Blue. Geliyorum. Ya ben alsaydım. Dur ısır. Hadi lan. <gasps> Eyvah. Alta mı gitsem? İntikam mı alsam? Alta mı gitsem? Dur şeytana uyma. Şeytana uyma. Sakin ol. Ya da olmaz. Blue kardeşim. Blue meselesi. Bekle. Bekle. Şuraya doğru. Kafana. Gel lan buraya. Sen kimin Blue'sunu çalıyorsun? Böyle kafanı ısırırım. Oh. Rahatladım. Keşke Blue bize geçse adamı kesince ya. Selamun aleyküm derken onu görmediniz. Kes bunu, tamam. Kapınızı pencerenizi kapatın. Oraya doğru bir stun yolladım. Haberiniz olsun. Dikkat edin. Yalnız. Vurayım. Vuramıyoruz ki. Hasarım çok yok bu arada. Amblemi düşük hesabın. Dur bakalım. Vallahi şöyle uzaktan deneyebilirim. Canım o kadar az ki giremem oraya. Yok. Çaldı. Güzel güzel. Red yine bizde. <laughs> Natalie de red'i çalıyor. <laughs> İkidir. Dur bakalım. Patla oğlum. Nereye patladı ama? Bir şey diyeyim mi? Bekleyelim. Bekle bekle. Gelir mi ki? Vallahi. Şuraya mı gidiyorsun? Üste doğru gidiyor. Dur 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 dur. Şş, bak görüyor musun? İşsiz pusumu iyi izle şimdi. Yılan gibi bekleyeceğim burada. Bekle. İki saat beklerim. Aha. Kardeşim selamun aleyküm. Tıs. Oh, stun kostümüyle ilk tıslamamız. Çok iyi geldi. <laughs> Bekle bakalım. Base atmadan bir şeyler daha deneyebilirim. Şuraya doğru kardeşim. Onun da kafasına. Gel buraya. Vur kafasına. Güzel. Al sana Blue. Al sana Blue. Sen bizim Blue'muzu nasıl çalarsın? Oraya da geliyorum. Base atmak yok. Dur bakalım, dur bakalım. Tutarsam kesin ölecek. Şuraya doğru. Derken tamam. Zaten ölmüş adam. Hemen bir base'e gidebilir miyim? Mi? Yoksa bir daha mı deneyim? Şuraya doğru atsam şöyle gidiş yoluna. E nerede bu adam? Aa alttaymış. Okey okey. Ben de mid'e geri gidiyor sandım. Hemen bir base atalım. Ya hesabı aldım. Ama amblem, büyücü amblemi çok düşük dediğim gibi. O yüzden tek atamadım orada. Hasarım az. Lan bu beni nereden gördü ya? Tamam çıktım. Ya da çıkmadım, dur. Bir kez daha. Bekle bekle bekle. Nerede ki? Vallahi şuraya doğru. Yok. Çıkıyorum tamam. Mana bitti. <laughs> Artık bir base atalım. Sinir olmuşsunuzdur base atmadım diye. Son kez. Bak son son. Özür dilerim son kez. Kızmayın vurmayın son kez. Neyse. Ama çalarım ki. Bekle oğlum bekle. Yenileme de geldi. Yapabilirim sakin. Ya hayır ya. Of, change vurmasaydın keşke. Ölecek bir de. Vallahi kurtarmaya denedim ama yapacak bir şey yok. Artık bir base atabilirim.
Oh ne kadar aksiyonlu oyun ya yine. beş dakikadır hiç susmadım bu arada. Her zamanki gibi kardeşim. Aksiyon varsa ben susmam. Blue'yu alsam ne olur ki? Ne olabilir ki? Hemen hemen bak. Adam birileriyle uğraşırken. Hadi oğlum. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Şşş, şşş, sessiz sessiz. Güzel. Gidelim buradan. Hiçbir şey olmadı kardeşim. Hiçbir şey olmadı. Çıktım. Tuzağımı aldı. Bekle. Yok gelmiyor. Alta doğru yöneldi o. Geliyorum. Bir tane de farm aldım midden hemen. Vallahi yengecin orada. Şuraya doğru gidiyor. Güzel. Kardeşim sen yine öldün. Hop dodge mekanik. Güzel. Blue'nun intikamı. Bu adamı önüme geldikçe keserim. Şuradan geliyor. Ana! Nasıl değmedi o? Son pikselden değmedi. Dur dur. Şş, şş. Yılan yılan yılan. Gelmiyor ki. Üç kişiler. Beni burada yumruklar bu adam. Olmaz. Şöyle arkadan denesem yine riskli ama. Hadi oğlum. Ah be. Dur şundan kayalım. Gel buraya. Hop hop. Güzel. Aa ultisi yok. Çok iyi çok iyi. Bekle. Çıktılar ama ya. Şu kuleyi bir tutalım. Tamam. Da. Aha canı çok az. Geliyorum. Dur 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 dur. Buradan geliyor. Kafasına oğlum. Ondan kayacağım. İzle. Hop. Hop sana da geldim. Yalnız bir saniye bir saniye. Uzaklaşıyorum. İzliyor musun? Hadi oğlum headshot. Güzel. Bunu da ısır. Bum kardeşim. Huh. Çok zevkli. Vallahi çok zevkli. <laughs> Sizler de benim kadar zevk alıyorsunuzdur eminim ki. Hemen şu yengeci de alalım gelmişken. Birazcık para kazanalım. Kostümde beğenmediğim bir şey var mı? Şu üstünde çıkan işaretleri tam seçemiyorum. Alışmışım ya flash kostümüne. Çok oynadığım için onunla. Üstünde çıkan işaretleri biraz bazen seçemiyorum dediğim gibi. O da alışmadığım için sanırım. Onun dışında kostümle ilgili hiçbir problemim yok. Gerçekten çok güzel. Tamam. Şimdi şimdi şimdi. Üste gidilebilir ama istemiyorum. Bir de bir deneyebiliriz. Gönder bakayım oğlum. Yok. Buradan deneyebiliriz. Gord'a atmak istiyorum ya. Hadi oğlum Gord'a doğru. Ah olmadı. Dur o patlayacak. Tamam. Vallahi bunu keseriz derken flash'ı varmış. Dur. Şuraya doğru attım. Tuttum ama girmeyeceğim. Bekle. Bir şey yazan falan yok.
Şuraya doğru. Aha, bu sefer gireceğim. <laughs> Gel buraya. Hırr. Güzel, tamam. <laughs> Kusura bakmayın, gerçekten bu gaza geldim. Hadi oğlum. Kafasına lan, gel buraya. Tamam. Dur. Yalnız çok yanlış oynadım. Ölür mü? Ölsün, ölsün, ölsün. Oh tamam. En azından Clint'i kestik. Orada daha doğru oynasaydım X-Borg'u da keserdim. Benim hatam, benim hatam. Hadi bakalım, doğduk. İlk ölüşümüz, ölünce bir garip hissettim. Beklemek istemiyorum kardeşim. Aksiyona devam. Bir saniye bile boş kalmak istemiyorum. Şimdi şu Blue'yu ben bir alırım. Kimse yok. Bu Blue benim bence, bakayım. Aynen benimmiş. Hemen alıyorum. Kayması çok güzel ya. Ses efektiyle de o kadar birleşiyor ki hani. Böyle yağ gibi kaydığımı hissediyorum. Dur bakalım. Ama arka tarafa da atılabilir. Arkadan gelecekler. Vallahi şuraya attım. Çok güzel lan. Ama yok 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 yok. Oo, oraya girseydim var ya. Beni ortadan ikiye ayırırlardı. Allah'tan son anda ölümden döndük ha. Değdi ama ölmez, ölmez. Peki onun Natalie keser mi? Yok. Bekle oğlum. Bekle. Şöyle atıyorum. Güzel, ölümsüzlüğünü aldım. Onların hepsini keseriz bu arada. Şuraya doğru. Tankı tuttum da. Onu da keseriz. Yok yok yok. Aman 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 aman. Şöyle atıyorum. Hı-hı. Clint'i ya da Gord'u tutmak istiyorum ya. Bedank de olur aslında da. Bedank bizimkileri tutmuş. Şöyle attım. Tamam. Gel bakayım buraya. Bu sefer hiçbir yere kaçışın yok. O da öldü. Güzel. Dur. Bunları da keseriz. Hadi oğlum. Ona infaz atabilirim ama. Geliyorum. Kafasına infaz. Güzel. Ama ama <laughs> ooo, o da öldü. Bu kötü oldu. Ama çok da sıkıntı değil. Arkadaşlar bu arada kısa olursa video, mesela on beş dakikada falan, on dakikada bazen bitti oluyor. O videolara ya bir tane daha video ekliyorum ya da eğer elimde video yoksa elimde kesitler oluyor. Video, hani sesli video çekemediğimde de yine de ben kesitler alıyorum montaj falan için. Onlardan atıyorum. Bir videomuza yaptım. Bence güzel oluyor. Hem videomuz daha uzun olmuş oluyor. Hoşunuza gider mi? Daha fazla yapabilirim bu şekilde. Yap, yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şimdi durun biraz odaklanalım. Vallahi şuraya gidiyor. Tam kafasına. Gel buraya. Güzel. Yalnız dur dur. Aha Blue ben... Yo. Blue bende değil. Bu... <laughs> Tamam tamam. Blue Blue diye aklımı yitireceğim vallahi. Çıktım çıktım. Şöyle attım. Hmm. Kardeşim beni bir salar mısın? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Vallahi kafayı yemiş bu tank. Hadi be. Aynı yerde bak, yine son pikselden değmedi. Orada Clint'e de atamamıştım. Ölecek o, okey.
Şuradan şöyle kayalım kardeşim. Konumumuzu hemen değiştirelim. Şimdi dur. Gord'a mı atsak? Clint ama buradan yemez. Aynen. Buradan yemesi mümkün değil. Şu an üst taraftan atıyor olmalıydım. Ama ben Gord'u düşünüyordum. Clint'i değil. Şöyle geçelim. Hemen bak pozisyonu değiştiriyoruz. Neden? Üstte olduğumuzu düşünüyorlar. Şuraya doğru attım. Hadi be. <laughs> Gol attık lan. O neydi öyle? Flash atacağı yere. Uf be. Stun'ın güzelliğine bak. Allah aşkına. Şöyle atıyorum. Yok. Ona tutsa da bu arada oradan geçemem. Bekle. Daha şöyle güzel bir yerden tutmam lazım. Yok. Çok uzakta ya. Bekle bekle bekle. Ona infaz atabilirim. Neyse. Hadi oğlum. Aha. Gel buraya dur. Dur. Isırdım çıktım. Tamam. <laughs> Daha Blue'nun intikamı bak. Hiç hiç intikam bitmiyor. Maç boyu devam. Anca sinirim geçiyor. Ne yapayım? Yalnız beni tuttu. İnfaz atacağım ona. Tamam. Ölsün. Gene tank için öldük. İki kere aynı şey için öldük. Bak o da öldü. <laughs> Neyse sıkıntı değil yine. Şimdi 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 şöyle stun'a bir bakmak istiyorum uzunca. Bak görüyor musun? Yılan gibi. Kıvrıla kıvrıla gidiyor. Adam bunu nasıl, nasıl dodge'lasın? Bak. Kafa karıştırıcı gerçekten. Diğer kostümlerde böyle değil. Bir blue gördüm sanki. Sessiz olun. Sessiz olun. Yine yine ekmeğimizdeyiz. Hemen şunu alalım. Çalıyormuş bir de. Vallahi onu da tutar keserim. Acımam. Kendi takım arkadaşım bile tutarım blue için. Bu adam İranlı mı? Şuraya doğru. Yok. Dur bakalım. Oyun da bitmek üzere ha. Biraz daha uzasa daha iyi olur. Aha. Aha. Gel buraya. Hop. Güzel. Oh be. Adamı kaç kere kestik lan. Blue'mu alırsam böyle olur işte. O da ölecek. Tamam. Yalnız. Yalnız. Hayır. Oh tamam. Çok uzun süre tutuyor. Şöyle attım. Kafasına. Güzel. Huh, oyun bitecek. Ama bitsin tamam. Zaten yapacağımızı yaptık. Bitmese de olur da bitecek baksana. Tamam. Aa Stun'ın bak orada kaldı. <laughs> Yılan gibi baksana. Çok güzel ya. Kostüm çok iyi. Güzel. Bunun amblemini bir an önce yükseltmeye bakacağım. M V P olamamışız. Oo, garip. Şaşırtıcı. <laughs> Amblemi bir an önce yükseltmeye bakacağım. Cidden düşük. Onun dışında kostüm mükemmel. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni atarsanız da sevinirim. Bay bay.
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. If you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate this, you know where to find me. If you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate this, you know where to find me. If you go and hate this, you can fucking bite me.
Blood in my lungs, lead in my chest, feeling the stress I can't confess. Shadows will talk, trapped in a box, mind insane, I can't protect. Secrets are lost, psycho cuckoo, got loose screw inside the stew. Idols all sold, sold for the fame. Process thought, blessed golden chains. Golden chains. Future fires light our skies, rulers ruin, burning bright. These walls won't hold back fears of fight, fuel and fire to us. Fuel and fire suicide. Just feeling myself, I'm using my spell, I'm feeling my title, I suppose. Pride cut short, my anger distorts, perspective lessons I let go. Views I'm going like confusion inside, these riots blinded by the smoke. Climate's abuse, their power intrudes, tyrants pills inside my throat. Future fires light our skies, rulers ruin, burning bright. These walls won't hold back fears of fight, fuel and fire suicide. Just
Can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace. Leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.